kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu parkur oyunu oynayacağız. için bir şeydi ve ben bu oyunu oyuna başlamadan önce yani video başlamadan önce hile hilesini öğrendim ve böyleydi. Mertan. Ha Ha neyse. Geçti burada <laughs> dostlar ikinci hilemizde buradan bile atlandığımız zaman gideriz düşürüş bırak. Ay da sef atlandım ey. <laughs> bir Mertan da geldi. Sonra ben benim de, de telefonum var. Evet o da başka Aa, bir telefon. Ben de deneyelim. Bekleyebilirsiniz beni. Tamam gel. Ben zaten hileyle yaptığımız için sen de hileyi biliyorsundur. Evet biliyorum. Arkadaşlar e, e, bir Çünkü daha, biz Mercan'la bu bir de daha video <laughs> çekmiştik arkadaşlar biliyorsunuz. Ama video at, atamadık çünkü Evet. Em, sesimiz falan falan düşmemişti. Evet. Hem sonra <laughs> e, kimse konuşmuştu. Nasıl kimse konuşmuştu? Yani bizim ailemizden birisi konuşmuştu. Hayır, hayır. Konuşmamıştı. Hayır, e, ses düşmüştü. Ya beni bekle. Elə oldu işte. Bu arada biz Azərbaycancaya keçdik də bilirsən. Mən sənin adını dinlə. Ay dolmam oramə. İşdəm ürdə otduma. Sən azsın. Bu arada çox adam mənə dostluğa əlanı atıb. Sen? Bir dəqiqə dostluq atıb. Mən də o dostluqların hamısını qəbul edirəm. Sun, Bilmirəm day kanal bəzi abunelərim deyir. Ben çünkü hiliyle çok aşağıya indim. Hayır. Anlasın da ya. Ne olacak? Tamam Eğer ölürsem yarışa gireriz. Ya tamam mı? Çok ışıklı. Bir dakika. Işık yapayım. Sonra ışıklayayım. Şimdi. Bu arada sen benim ismimden girmedin ki bu oyuna. Hey, Mercan getim. sen, bu, benim yanımda değilsin. Evet isminden bilmem yazmayayım. Bir dakika bir dakika isminden Arkadaş şey, Arkadaşlar çünkü bilenler bilir. eğer dostunuzun yanına gitmek istiyorsanız yuk, e, yukarıda mesela Mercan adı Mercan Dördüz. da yukarıdan gösterdi. Mercan 433 alabildi. Sen ne yapıyorsun Sen O yüzden Ekranda düşmediği için olur. Belki de düşmüştür ama bakın buradan görüyoruz oyunda olanları ama yok burada da işte. Sen ben. Aşağıdayım ben aşağıda. Ya o ben sen nasıl birini bilmiyorsun. Aa biz arkadaş değiliz ki burada. Evet arkadaş dövüyüz. Başka telefondan oynadığın için. Al neyse buradan gir belki gelirsin. Ha tamam arkadaş olmadığımız için yani arkadaşlık ismin yazılmamıştır. Ben de kafayı yemişim ya. Oldu, Bakayım. Bir buraya bir şey yazar mısın? Ne? Mesela bir şeyler işte ağzına gelen bir şey yaz. Yazdım. Bak. Yazdım. Aha geldi. Evet burada oyundasın. Öyle Tamam. <laughs> Orada Aa! arkadaşlar zıpladığımız zaman kafamız Baci, yukarıya değiyor. Başımız yukarı değiyor. Bak, bak beni. Evet. Yarışa girelim mi? 3, 2, 1. evet yarış. Gel buradan. 3, 2, 1, başladık. Yarış başladı göre kim ilk önce kırmızı yere çatacak tamam mı? Bacı şok da. Bahilen bir babudu. Tamam ben tamam ben tamam ben yarış ben değil. değil. Tamam tamam yarış değil. Çünkü arkadaşlar her zaman kaybettiği zaman hep ağlıyor. Tamam. tamam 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 şaka Tamam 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 şaka yaptım. Tamam tamam gel gel. Tamam istediğin oyuna git tamam tamam. Arkadaşlar bu arada kırmızı yer ta orada. Gördünüz mü? Ama tabi kırmızı yere çattığımız için Kazanmış olmuruk. Kırmızı yerde kurtarmak lazımdı. Kırmızı yer bu arada buradan değilsen birazcık zordu. Ha? Bir tak. Sanki. Ben bu arada kırmızı yeri ee, Videonun videonu atmamıştan önce bir 2 gün evvel her gün yani bu oyuna girerim. Bu oyunu kurtarmak istedim. Bilmem. barmaq istirəm. Aməldə bilmirəm necə edəcəyəm. Hər gün oynayıram da bu oyunu. Roblox-u ki başqa oyunu deyil, ancaq bu oyunu oynayıram. Bəzən nə sıxıldığım zaman ancaq içəridən düşürəmsən, məsələn, eyni yerlə gedib gəlməyin zərurəti olduqum üçün sıxılırsan da eyni yerləri görsən 30 dəfə oynayırsan bu oyunu. Amma görək ilk dəfəsə əgər oynasan, məsələn, bunun hiləsini bilmirsən axı. Oyuncunuz sen maraqlı gelir. Ama hilesi bildiğin için. <laughs> eğer mü? burada öldüm. Ben bu oyunu şey oynamaq istemiyorum. Çünkü içine giden iyi yerlere gidip geldim. Eğer siz istesez... E, Böyle hileri etmeden de bu oyunu oynayabilirim. Bu, bu videoya 5 e, like gelirse. O zaman bu videonun hiliq gələr. Yəni onamdan danışa da bilməm. Bu videonun hiləsiz forması gələr, e, yəni bu oyunun. Və yaxud istəsəz başqa oyunu Roblox-də yazırsız yorumlarda, başqa oyunu da. Mən onu da eləncəsinə 5 like gəlirsə eləyə bilərəm. Amma yox, 5 like-a bu oyunu hiləsiz forması, 10 like-a yorumda yazdığınız bir oyun oynayacam. Biraz siz, əgər o 10 like gəlsə də o 10 like gəlsə belə mən hər xını eləyəcəm çünki 5 like keçsəz belə o videonu hazırlamalı yadı ona görə elimə çalışacağam hər gün video çıxdırmaya çalışacağam yaxşı Ben mesela 15 dakikalı video çekerim. O video olur 8 dakikalık. Ee, YouTube'da böyle oyun videoları diyesen böyle az olmalıdır. Yoksa bilmiyorum neyse ama ben de böyle için olur. 8 dakikası düşür. Mesela ben bazı oyunlarda hili ile oy, oyunu kurtarmışam. ve ee, o video attığım zaman videonun yarısı düşmür. Sinir küsü geçirdim de. Eyle videonun yarısı düşmür. Böyle şey olur. Bu arada danışa danışa kırmızı yere geldim ha. Ah. ah. Şaka. Bu arada kurgu değil. Kurguyla yaptım. Of. Böyle şey olur. Her zaman gitti bak kapıyı açık koydu. Ses ki gelecek. Bir dönemde eleyebilmeyeceğim. Ve dostlar. Bəziləri məsələn aranızda maraq üçün video çəkənlər varsa, zəhmət olmasa mənə deyə bilər. Çünki ə, məsələn video seçirsən ha, həqiqətən baxdıq, həqiqətən həqiqətə qoyursan məsələn, onda şey olur. Burada da bu arada hilə var. Ə, onda məsələn deyirsən ki, bu videonu belə qoysam daha yaxşı olar. Ən axırıncı məsələn qutarsan da 15 dəqiqə çıxmışsən, video bağlayırsan ki, zəng gəlir, mesaj gəlir və ya hətta kimsə səsi çiyir. Nəsə olur. Məndə bir neçə dəfə olub bu. Videonun yarısında olmuşam, zəng gəlib və ya hətta mesaj kimi bir şey gəlib. Onda əsəblərimi həqiqətən pozmuş hesab olum. Yəni video nədə o qədər asan deyil. Belə videolar sizə asan gələ bilər, amma yimçm. Çox çəkməsinizdə bir videoya yarım saatınız gedir. Həmişə biz bildirim gəlir, nəm nə gəlir. Bəzi videolarımda görürsüz ki, yuxarıda meşazələr gəlir. Bu meşazələri silmək istəmişəm, amma alınmayıb. Və yaxdı qoymamışam. Çə video nun yerinə də etsin qoymamışam. Məsələn, çox zamanlı rejə mən video atmıram. Ona görə də bu videonu eləmək istəyirəm. Bayaqları bu videoda bu başqa oynadığım oyunu qutardım, Roblox oyun idi. Oyunu qutardım amma mənə Robux vermədi. Və mən buna çox əsəbləşmişdim. Sonra çıxdım, girəcəydim başqa oyuna. Ee, bir də sən getdim. O qədər əsəbləşdim ki, sinirlərim darmadağın oldu. qurtun istəmədik. Bu arada biz məcənə düşünürük ki, məcən adı məsələn e, başqa bir ad qoyaq, mənim də adımı başqa bir ad qoyaq. Ə e, məsələn nizan bir motifliyə baxır. Orda qız беbeksinik, bir dənə de Bərca deyir bir ad e, Bərca adlı bir YouTuber var. O qız беbeksinik, ona Bərca adı yox. kız bir bebek söyledi kız bebek falan falan diyor yani o öyle kuruyorlar işte daha çok e, güzel oluyor daha e, olur bu arada geldi lazerlerde baya bir zan aparır of kırmızı yere böyle geçtik deseniz buradan keserdin böyle bakın bakalım gitmiyorlar Ay bazı geldi. Canım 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 doldurmalıyım çünkü sıra zorlursan. 10 değerli oldu. Böyle videonu dayandırım. Bu videonun yarısı gelsin. Hadi be. Kırmızı ise de bir videosu gelir. Bu günlük bu kadar dostlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı. Merdan. Yani.